Evde çok kolay bir şekilde çıtır çıtır şerbetini tam çeken taş kadayıf yapıyoruz. İrmik, un, toz maya, toz şeker ve çok az tuzu kaba alıp karıştırıyoruz. Yavaş yavaş ılık su ilavesi yaparak hamurumuzu hazırlıyoruz. Bu tatlıyı yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta hamurun kıvamı. Kıvamına dikkat edelim lütfen. Hamuru için gerekli olan malzemeleri karıştırıp mayalandırdık. Şimdi güzelce karıştırıp havasını alacağız ve hemen pişirmeye başlayacağız. İyice ısınmış olan tavaya hamurdan döküyoruz ve pankek yapar gibi pişiriyoruz ama sadece tek bir tarafını pişiriyoruz. Hamurları pişirdikten sonra pişmemiş kısma ceviz ya da peynir yerleştirip kapatıyoruz. Kızarttıktan sonra buz gibi şerbetiyle buluşturup servise hazırlıyoruz. Şerbetini tam çeken çıtır çıtır taş kadayıflarımız servise hazır. Bu tarifi mutlaka deneyin. Detaylı tarif YouTube kanalımda sizleri bekliyor. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun.